Evet. Uğur Toprak Makina'nın teklifi dört milyon dokuz yüz elli bin Türk Lirası. dört milyon dokuz yüz elli bin Türk Lirası. sekizinci ayın altısı iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli yüz kırk sekiz bin beş yüz liralık teminat sunulmuş.
Teminat uygun.
Evet, yönet, e, yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş. Teminatın ayırt edici numarası belirtilmiş. İkinci isteklimiz Kalve İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi. Kalve İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi üç milyon yedi yüz yetmiş yedi bin Türk Lirası. <clears throat> üç milyon yedi yüz yetmiş yedi bin Türk Lirası. dokuzuncu ayın onu iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli yüz yetmiş beş bin liralık teminat sunulmuş.
Teminat uygun.
Evet, yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş. Teminatın ayırt edici numarası belirtilmiş. Üçüncü isteklimiz Ceren Kardeşler Pazarlama Dağıtım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Evet, Ceren Kardeşler'in teklifi dört milyon yüz altmış dört bin Türk Lirası. dört milyon yüz altmış dört bin Türk Lirası. sekizinci ayın altısı iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli yüz otuz beş bin liralık teminat sunulmuş.
Teminat uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş. Teminatın ayırt edici numarası belirtilmiş. Dördüncü isteklimiz İsmail Delen.
İsmail Delen'in teklifi dört milyon sekiz yüz seksen dört bin dokuz yüz otuz Türk Lirası.
dört milyon.
dört milyon sekiz yüz seksen dört bin dokuz yüz otuz Türk Lirası. sekizinci ayın altısı iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yüz elli bin liralık teminat sunulmuş.
Uygun efendim teçhiz teminatı.
Teminatın ayırt edici numarası da belirtilmiş. Beşinci isteklimiz depo top. Tam bir nakit var. Şöyle bir açayım, önce teklifini okuyayım.
Hı hı.
<clears throat> Depo toptan züccaciyenin teklifi dört milyon dört yüz yetmiş bin Türk Lirası. Bir nakit teminat yatırılmış gözüküyor. Onun teyitini yapacağız.
Miktarı yüz otuz dört bin lira mı?
Evet, yüz otuz dört bin yüz lira.
Evet.
Şu numaralı otuz altı on seksen bir.
on seksen bir.
Hangi tarihte? Üçüncü ayın onu.
Alo Sümeyye Hanım. İhaledeyim de e, on seksen bire yüz otuz dört bin yüz liralık bir teminat ödemesi yapılmış mı? Kontrol eder misiniz?
Evet efendim. Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kurum hesabına ödenmiş, geçiş teminatı uygun.
Evet, e, yeterlilik bilgiler tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş. Ayrıyeten vekaletname bilgileri sunulmuş. Nakit yatırıldığına dair dekont yeterlilik bilgiler tablosunda da belirtilmiş. Altıncı ve son isteklimiz Yıldırım Öztürk. Yıldırım Öztürk'ün teklifi dört milyon sekiz yüz doksan dokuz bin sekiz yüz on Türk Lirası. Üçüncü ayın onu iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli yüz kırk yedi bin liralık teminat sunulmuş.
Teminat uygun.
<clears throat> Teminatın dekont numarası da yeterlilik bilgiler tablosunda belirtilmiş. Evet, katılımınız için teşekkür ederiz. İlk oturumu burada kapatıyoruz. Gerekli tebligatları EKAP üzerine yapacağız.